Hey selam YouTube sevgili dostlar ve değerli abonelerim, mereknezo ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Soma'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, iki parçamız var dedik. Şimdi bu iki parçayla bakalım neler yapabiliyorum. Hmm. Şşt, ne yapıyorsun kız?
We need to get you a new Cortex chip, just like the ones you find inside robots, so we can store your brain.
Hı hı. Cortex çipimiz eksik diyor. Bunları nereye yerleştiriyor yalnız? Sahip olduğu şeyleri, şu an elimizdekileri. Ee, Power suit. Hop. Bunu hep yapıyorum. Climber Station Omicron. Neyi track ediyor ki bu? H P S tracking activation. Pod A, B, C, D dedik zaten. Tamam, geri gel abi. Şu an takmıyor sanırım. Geri dön. Robot. Bir adet robotumuz lazım. Bir adet robot lütfen. Robottan Cortex chip alacak ha? Aşağısı su mu? Ha. Bildiğin okyanus aşağısı. Burada robot yok. Şimdi ne kaçırdık? Burada robot var mı? Robot ya da robotum truck. Bir şeyler arıyoruz. Al sana pislik. Devam et. Bekleme yapma. Clean room. Buradan aldık zaten alacağımızı. Buradan ses kaydı dinledik. Burada bir şey yok. Hop. Bu taraf. Onu da buradan bul bir zahmet. Ne bileyim.
Yok, herkesin kafa patladı tabii. Ee, access granted. Buradan mı girdik? Tekrar suya dönüp <clears throat> bulacağımızı düşünüyor muyum? Vallahi aklımdan geçmedi değil ama geri dönemiyoruz sanırım suya. Şimdi bir dakika, robot. Ya ölü robotu nereden bulayım ben ya? Oğlum. Ha, override. Burada da var ya, doğru. Incorrect floor selected. Pardon canım. Süper. İşte şimdi oldu. Cargo item. Yes. Robot Repair Bay. Hmm. Robot tamir şeysi. <clears throat> İstasyonu, odası. Neyse. Açılmıyor. Aa, bu da. Bu da mı varmış? Hmm. Formüller falanlar filanlar. Hiç anlamayız. Peki. Aha. Robot. Çip alacağım. Çip lazım. Aha. Bu hala yaşamakta. Organları görünüyor yalnız. Mekanik. Borular, kablolar. <clears throat> Ee, okey. Ne yapacağız burada? Bir saniye. Gel abi.
Strasky, are you there?
I hear you, Herbie. What's up?
Uh, just wanted to check in. I have to go do something. I might not be around for a few days, okay?
Rally Herbert leaving the listening post? Must be important.
It is, Strask. It is.
Okay then. Stay safe.
Into the abyss, take it to Alpha in the abyss demiş.
Omicron, can you hear us?
Loud and clear. Everyone all right?
We will be as soon as we make friends with the power suits.
Alpha
I'm sure you'll get used to it.
and Tau. Find Alpha, take the gel to Alpha.
Just wanted to check in before we pass the last working Lumar probe.
Jeli Alpha'ya götür diyor.
Guys, any last words to Omicron?
The Heart of Alpha.
Don't forget to pick us up. You uh, heard that, right?
Don't worry, we won't forget.
All right. Heading into radio silence.
Good luck, guys. Tau, please respond. This is Rowley Herber calling from Omicron. Please respond, Tau.
Unable to connect.
Tau'dan cevap yok.
Lumar relay out of range.
Allah Allah.
Yeah, yeah, I get it.
Unable to connect. Lumar relay out of range.
Bunlar çok uzak diğer ikisi. Şimdi niye okumuyor bunu üzerine bastığımızda? Structure Gel'i Alpha'ya götür diyor. Kafa mı karıştırıyor? Ne yapıyor? Şş. Allah Allah. Çok enteresan. Şurada bir robot var ama. Heh, buradan mı gireceğiz ekrandan? Hakikaten ya. Diagnostic. Ne ki bu? Motor. Comms. Eject Cortex chip. Şimdi çözelim önce neymiş bu? Bir dakika. Bu ne? Hmm. Böyle olabilir. Bu değişiyor mu? Bu da değişiyor. Buralar değecek sanırım. Buralar da öyle. Bu buna değiyor. Şurası. Üst kısım değmese de oluyor. Aşağıya sola ve sağ duvarlara değdireceğiz. Benim mantığımın algıladığı bu. Şöyle yapıyoruz. Böyle olabilir. Bu buna girecek sonuçta. <clears throat> Bu uygun.
Bu da uygun. Değil mi? Hmm. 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 Um, oldu mu? Can mı çekişiyor bu? Ne bağırıyor böyle deli dana gibi ya? Kes abi şunun kon iletişimini. Oh be, sus. Şimdi gel abi sen. Sen buraya. Sen buraya. Sen de oraya. Aynen bu. Hayırlısı olsun. Çözdük. Selam. Merhaba. Gidiyoruz. Kurtulduk burada. Hoppa.
Haydi bakalım. Sus sus, ses yapma. Ağlıyor orada. Kaç.
Shut the door, Cat! Lock it up!
What's happening?
Oh.
Lock the door!
It's locked! What's going on?
O neydi lan öyle?
I managed to piss off another one of WAU's monsters.
Koştu manyak gibi.
We have everything we need, right?
Yeah. Let's get to work.
Evet şimdi. Ah. Ay.
This is crazy.
Beni bunun içine mi koyacak?
Don't worry, it'll work. Make sure it's all bunched together with the structure gel connecting all the parts. All right, try activating the suit from the terminal again.
Gerçekten mi? Beni bu ceset yaptı beni ya. Öyle de olmaz ki arkadaş.
I can't believe we're doing this.
It will be fine.
Then why don't we put you in the suit?
I was gonna suggest that if you refused.
You'd go without me.
I need to do this, Simon. This is important. I need to launch the Ark.
You'd really do it, change body.
Yes, if you want to stay here, I'm not gonna stand in your way. I don't want to tell you what to do.
What would be like before? Close my eyes and then...
And then open them again.
All right, let's do it.
Thank you, Simon. Go sit in the pilot seat in the next room. You might need to boot it up.
Haydi bismillah. Ne bu? Neyi bu titap oğlum, ne diyorsun?
We need to loop back the activity manifested by your current cortex chip, run it through the amplifier, feed it into the new chip, and then make sure it's synced.
Just, you lost me halfway there.
You don't really need to understand it, just make them line up.
Bu yükseklik iyi sanırım. Aynen. Şimdi bunu ayarlayacağız. beş beş gidiyor. Bu genişlik de iyiyse eğer.
Bu iyidir. Lock parameters yok. Hop. Şimdi oldu.
That's everything. You can climb into the pilot seat now.
Already?
I have everything under control, so please, have a seat.
Yapmak istemiyorum ama yapacağım. Ya şimdi bu çok çılgınca bir şey ama ya. Bu izat içindeki ölü cesedi falan çıkarsaydınız bari abi.
Go sit in the pilot seat. Sorry about any discomfort. This should be over soon.
It's like having your picture taken.
But with the most expensive camera in the world.
Hı hı.
You know, Indians thought photos would steal their souls.
<laughs> Aynı şeyi söylüyor.
In this case, they'd be right. <laughs>
<laughs> Oldu.
There must be something wrong. Can't you run a diagnosis or something? What was that?
No, I, it's just...
Why was it still talking?
It's the same like before.
Catherine, why was he still talking?
That's how it works, you know that.
Aha.
What do you mean?
You know it's not magic. You were copied. The sleeping Simon in the seat was copied, and now you are here, just like Simon lived on in Toronto.
Aa, biz buymuşuz. Tipe bak.
God damn you, Kath. Two Simons? There can't be two Simons.
What did you think would happen?
That you were gonna take my mind and put it into another body, like a brain transplant.
I'm sorry, it wouldn't work that way.
You realize how messed up this is?
Please, I didn't mean to upset you.
How did you expect me to react to this shit?
Please stop.
You're fucking disgusting! What's gonna happen to him?
He'll sleep for a while, a few days.
And then what? Wake up in this fucking nightmare again? All alone? So cruel.
Well, what do you want me to do with him? Make friends? Let him know that we have to leave him behind when we go into the abyss?
What if... What if he didn't need to wake up?
You do that?
I don't know. Maybe.
There. I set it up for you. Hit the switch if you want to drain his battery. He'll die within a minute. I'd rather not stay plugged in any longer.
Yani şimdi şöyle bir şey oldu. Şunu alalım da. Tabii ki bilincimizi buradaki, yani şu an içinde bulunduğumuz şeye aktardı. Fakat Önceki de hala hayatta. Yani iki tane Simon olmuş oldu. Ya da iki tane, ne bileyim, bilincinden iki tane olmuş oldu. Simon bunun e, ahlak çerçevesi içerisinde olmadığını düşünüyor. Yani benim fikrim önemli değil. Oyundaki karakter öyle düşünüyor ki bilemiyorum yani öyle mi değil mi? Bu sadece bir oyun. Gerçek olsaydı ne olurdu bilemem. Şeyden bahsediyor yani, biz gideceğiz o burada hapis mi kalacak falan gibisinden. Onu sonlandıralım dedi. Bence de yani sonlandıralım. Teşekkür ederim. Üzgünüm eski Simon. Gitmek zorundayız. Yeni sen diye bir kupa aldık. Oyundaki kupalar sanırım bölümlere göre verilmiş. Yani bir bölüm bölge bitirdiğin zaman, yeni bölgeye geçtiğin zaman bir kupa veriyor. Evet, artık derine inebiliriz sanırım. Daha sağlam mı oldu bu vücut bilmiyorum ki. Nereden ineceğiz onu da bilmiyorum. Ya benim derinlik korkum var ama ya. Yapamayacağım arkadaşlar. <laughs> Bırakıyorum ben oyunu burada. <laughs> Buradan derini fazla derin abi ben. Şöyle. Catherine. Açar mısın? <clears throat> Peki buradan sonrası yeni bir bölüm olduğu için bu bölümü de ben burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki bölümde bakalım Simon'la aşağıya Abyss'e dört bin metre derinliğe inebilecek miyiz? Ee, indiğimiz takdirde ne olacak? Burada bize bir mesaj vermeye çalışan, e, yaratık vardı. O ne demek istiyordu? E, Vau'yu yok et dedi. Ee, diğer yandan da ses kayıtları vesaire aldığımız, edindiğimiz bilgiler, notlar falan bayağı kafa karıştırıcı. Ne olacak bilmiyorum. Ee, ama ne olacaksa bu bölümden sonra olacak. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ee, bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.